Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Mayasız, çok pratik ve çok lezzetli bir poğaça yapmaya ne dersiniz? Pastanelerin önünden geçerken kokan buram buram dereotlu poğaça tarifini şimdi birlikte hazırlayalım. Eritilmiş tereyağı, sıvı yağ ve yoğurdu güzelce çırpalım. Karışıma yumurta, tuz, toz şeker ve sirkeyi ekleyip tekrar çırpmaya devam edelim. Tarifte 2 adet yumurta kullanıyoruz. Yumurtaların birinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Sirke olarak da ben elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün malzemeler güzelce karıştıktan sonra un ve kabartma tozunu ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvam elde edene kadar un ilave edebiliriz. Son olarak hamurun içine ince kıyılmış dereotunu da ekleyip güzelce karışana kadar yoğuralım. Hamuru tezgaha alıp toparladıktan sonra bezelere ayırma işlemine geçebiliriz. Beze sayısının herhangi bir önemi yok. Poğaçaları yapmak istediğiniz boyutlara göre beze sayısını ayırabilirsiniz. Hamuru elimizle açıp içine beyaz peynir ekledikten sonra hamurun iki kenarını ortada birleştirerek şeklini verelim. Poğaçayı dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben klasik pastane görünümünde bir poğaça yapmak istedim. Instagram üzerinden de çok daha aktif bir şekilde tariflerimi paylaşıyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya hesaplarımı ve malzeme listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bütün hamur bitene kadar aynı şekli vermeye devam edelim.
Poğaçaları yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürelim. Poğaçaları fırına göndermeden önce son olarak poğaçaların üzerine çatalla çizikler atalım. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında poğaçaların üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Pişerken eve yayılan koku pastanelerdekinden bile daha güzel. Kıvamıyla, kokusuyla, lezzetiyle gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğenip abone olarak destek olursanız sevinirim. Eğer tarifimi denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.